Sonra ısırıyor.
Arkadaşlar şimdi hep beraber şat oyunumuza geçiyoruz.
Biz burada piliç demeye bin şahit bir sosis yedik.
Anaları ağlayacak. Gözyaşları, kan, revan. Hazırsanız. SHOT oyunumuza hepiniz hoş geldiniz.
Bu arada çok kötü bir görüntüsü var.
Neşat. Neşat söyle Neşat.
Ertaş. Şimdi abi dur sallamayalım.
Oğlum sallama, yapma onu. Bak kusacağım artık ha. Bak şimdi kusarım.
Aren lıkır lıkır ikinci bardağı içeceğini biliyorsun. <laughs>
Arkadaşlar mantığımız şu. Hemen hızlıca oyunumuzu size anlatıyorum. Mert biraz espri yapmazsa.
Söyle.
Hepsinin önünde, iki kişinin de önünde 3 tane farklı soru var.
Evet.
Sıra Aren'de diyelim. İlk önce kendi sorusunu alıyor, içinden okuyor kimseye göstermeden. Sonra sesli olarak onun cevabını veriyor. Tamam mıyız?
Önümde sorular mı var benim?
Evet ama kimse sorunun ne olduğunu bilmiyor. Tamam mı?
He.
Kimse dediği ikimiz.
Ya izleyiciler.
<laughs> İzleyiciler de bilmiyor ki.
Evet. Sonrasında abi olay şu. Ya soruyu okuyacaksın ya da önündeki şatı içeceksin.
Oo. Ama soruya cevap vermeyeceğim herhalde.
Soruya cevap vereceksin.
Ya soruyu okuyacağım.
Abicim.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika. Soruya cevabı vereceğim.
Evet, soruyu bilmiyoruz ama.
Soruyu okumak istiyorsam
Okuyorsun. İstemiyorsan şat içiyorsun.
istemesem.
Bu kadar basit.
Anladım. Hadi bakalım.
İçeriği nedir hocam bunun?
Bunun içerisinde
Abi söyleme, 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 söyleme. Söylemeden içelim bari.
Legit midem bulanıyor.
şunu söyleyeyim sadece.
Bak harbi kusarım, bak kusarım.
Söyle, hiçbir şey söylemiyorum, tamam.
Kusarım.
Midem bulanıyor.
Ama şunu sizden almak istiyorum.
Gerçekten.
Abi şatın hepsini içeceksiniz.
Midem çok bulanıyor. Ben içinde ne olduğunu bilmeden açmam. Piril yok.
Abicim öyle bir şey koyar mısınız? Fare zehri koyduk anasını
Manyak mısın sen de? Bu da manyak mıdır ya?
Oğlum diyorum ki sözde piril koymuşlar.
satayım ya.
Bilmem işte pul biber koymuşlar. Şey yapmışlar, adam içmiş almış.
Tamam da bu hazırladı o sözdekini ya. O bambaşka bir case.
Chat hazır mıyız?
Hazır mıyız? Hadi şöyle bir poz verelim.
İlk olarak
İyi bir açıktan ver.
tamam, başlıyoruz. Kim başlamak istiyor ilk olarak?
Mert!
Ben.
Tamam. Buradan başlıyoruz. İçinden okuyorsun.
Tuvaletini yap.
Ya içinden oku diyor ya.
Oğlum içinden okuyorsun ya abi. S**eceğim ben böyle işi ya.
Hayır. Bir saniye. Şu yüzden direkt ben bunu söylerim sorun yok demek istiyorum. Yani. Tamam, spoiler verdim. Hazır mısınız?
Kanka hiçbir manası kalmadı ya.
Şu an ne yapıyor ki abi? Ben mi cevap vereceğim?
Kendi kendine içinden okuyacağız sonra sesli falan söylüyor.
Hayır, onun sorusuna ben mi cevap vereceğim?
Anladı mı herkes? Soru ne lan? Söyleyin o zaman.
Tuvalet.
Sen, ne soru?
Bu kadar duydum ben.
Kamera.
Tamam Mert söyle. Cevabını söyle.
Cevabımı söylüyorum.
Tuvaletle başlayan bir soru. Ne kadar uzun süre kaldın mı acaba? Tuvalette ne kadar sıçtın?
Bu soru çok derin bir soruymuş.
Shit, yandık abi biz.
Abi tuvaletle başlayan, tuvaletle başlayan.
<laughs> Çok... Mert tam 60 o kadar değil ya.
Tamam. Bağ evi.
Ben sorayım tam Necat.
Bağ bahçe. Bağın bahçesi pardon.
Hayır.
Bağın bahçesi.
Tamam bunu pas geçiyoruz.
Bağın bahçesi dedim ya, ne var?
Tamam, tuvaletini en garip nerede yapmıştım soru. Mantık şu abi, sen soruyu bilmiyorsun ya.
Bu kendi bozuyor ya bölümü.
O diyecek ki bağın bahçesinde yaptım diyecek, tamam mı?
Tamam.
Sen de düşüneceksin ulan bağın bahçesinde ne olmuş olabilir. Tamam, mantık bu.
Tamam.
Böyle trikli sorular var. Ama burada soruyu okuyamayacağın tarzda sorular da var.
Ha. Okudu, okudu salak. Anladım.
Anladın mı?
Ama ben de okudum yani.
Tamam, lütfen sorular içimizden.
Bu beni bozmaz.
Sorular içimizden.
İçsin o zaman ne ya?
O zaman içmiyorum abi.
Evet, ceza içiyor. Hayır hayır.
İçeceksin abi, içeceksin.
Niye içiyorum ya?
Hayır abi içeceksin.
İçiyorsun ceza.
Oğlum soruyu söyledi.
Oyunu bozduğumuz için içiyoruz abi.
Kuralı çiğnedi kuralı. Kuralı...
Oyunu sen bozdun, senin içmen lazım.
Hayır abi sana okuma dedi, gittin okudun.
Buyurun. Bu sorunun mantığı şu.
Evet.
Biz bunun aynı soruyu Buğra'ya da sorduk.
Tamam.
En ilginç nerede seks yapmışsındır gibi bir soruya bağlanacak.
Tamam.
Ama sen tuvaleti söyleyince zaten anlaşıldı lokasyonda söyleyince. Anladın mı?
Tamam oğlum, tuvalette ne yaptığın olabilir. Tuvaletle alakalı binlerce soru olabilir.
Hayır.
İşte ama mantık gidiyor.
İçeceğim ama bir şey diyeceğim.
Evet.
Tuvaletini yapmak, sıçmak demek. Tuvalet dedim ben.
Teşekkür ederim. İçelim.
Öyle.
Tek at abi, tek at.
Bir şey diyeceğim. Bunun içinde çok güzel bir ballı hardal var. Doğru mu?
Var.
Ya gerçekten ben bunun ham maddesini sevdim.
Emre alsana. Ya gerek yok, kas kas.
Bu bana iyi geldi.
<laughs> Kendimi buldum.
<laughs> Aynen.
Evet Aren.
Buradan başlıyorum.
Sendeyiz.
Tek bir harf bile okusan ağzına fışkırtacağım.
<laughs>
<laughs> Sonra da şat atacaksın. <laughs> Öyle.
Şu şekilde abi cevap. Sadece.
<laughs>
<laughs> Cevap vermek zorundasın ama soruyu sesli söylemek zorunda değilsin. Şu an bir cevap alacağız.
Aren kusar bu arada, bunu içemez.
Arkadaşlar soru zor bir soru bu arada, onu söyleyeyim yani.
Cevap veriyorum.
Dürüstçe. Mert ve Melina'nınki hariç.
Ben bir şey söyleyeyim, yine anlamadı şimdi şat için falan diyecek bak.
Şatı kağıda döküyor.
Hadi Aren ya, bu kadar zor bir soru değil ya.
Batuhan'ınki.
Oh shit. <laughs> Ne olur soru yok.
Buldum.
Allah'ını seversen soru yok. <laughs> Ne olursun soru yok.
Batuhan'ınki çıktı arkadaşlar.
Batuhan'ınki.
Ha hayır, soruyu okumayacak içmediğine göre.
Hayır soru ne sence peki sence yani?
Ha, en güzel gözler kiminki?
Çok iyi niyetlisin.
Sence bunu sorsak okurdu herhalde soruyu, değil mi? Soruyu okumayacağına göre okumayacak bence. Evet, bütün chat soruyu oku diyor. Aren.
Kanka ben de içtim ya. Hem okudum hem içtim.
Ya da iç.
Sen hem oku hem iç bence.
<laughs> Hayır. Ben bunu içeyim.
Ver onu bana, yok ediyoruz soruyu.
Sonra ılık ılık kaka yapmaya gideyim. Net kaka yapacağım bundan sonra.
Arkadaşlar soruyu okumuyor, şatı içmeye karar verdi. Şimdi ilk kez şatı içecek ya. Bir daha bu kararı kolay veremeyecek, öyle söyleyeyim.
Şatı tekte atman lazım.
Çünkü şat zor bir şat.
Tekte atman lazım. Tekte atman lazım. Maalesef benim de
Emre suyu hazır et. Suyu hazır et. <laughs>
Kova getireyim mi?
İyi misin? İyi misin?
Su ver lan!
Su ver! Koş! Abi kusmalık değil de daha çok...
Hayır bir de <laughs> yanında delikler var.
Senin ben boğazını s**eyim ya. Buna nasıl iğrenmedin amına koyayım ayı ya.
<laughs> Az önce bir saat
Manda öküzü ya.
iğrenç sosisli bir pizza yedin sen bir saat. Hiç şey yapmadan.
Neyse.
Ben de çok korkmadım herhalde tadı fena değil diye ya.
Dur.
Ağzını, ciğerini, böbreklerine sokayım senin ya.
Kanka ballı hardal çok iyiydi. Ballı hardal bayağı iyiydi.
Ben de şey yapayım madem. Aren girdi o kadar.
Ay.
Evet.
Getir getir su getir.
Sen de bir fırt iç.
Arkadaşlar bundan sonra işte sorular okunacak gibi bir his var içimde.
Vallahi ben içerim ya.
Ama biraz daha acı katalım mı?
<laughs> Benim süper gücüm galiba midemden geçiyor.
Senin güçlerine, kuvvetlerine ayrı.
Sokayım. Evet.
Muhtemel, evet.
Allah kahretsin.
Arkadaşlar yarışmamız zor bir yarışma.
Ben kesin kusacağım, söyleyeyim bak.
Sıra bende.
Evet Mert. Sıra sende.
Ben kesin sıçtım bu gece ya.
Sesli okumuyoruz.
Tamam.
İçinden. Tamam mı? Hiçbir şeyi.
Sesli okuyacağımı adım gibi biliyorum.
Bu da zor soru bu arada. <laughs> Bu da hiç kolay bir soru değil arkadaşlar.
Evet.
Kanka kuru yemiş muru yemiş vardı değil mi? Versene kuru yemiş biraz.
Emre geçsene biraz.
Kesin bir cevap gerekiyor anladığım kadarıyla. Tek bir cevap seçilmesi gerekiyor.
Oğlum çok yanıyorum ya. Bu sana nasıl koymadı oğlum? Nasıl duruyor böyle? Sen nasıl bir adam çıktın bizim başımıza ya?
Cevap veriyorum.
Dinle.
Birçok seçenek var bununla alakalı.
En içine sineni söyle.
Ayıp oldu ama duymayacaklar.
Evet bu arada belli oldu. Soruyu okumayacak arkadaşlar. Şat geliyor birazdan. Soruyu okumayacak.
Tamam, söylüyorum, cevap veriyorum. Şeyinki. Orhan'ınki.
Allah Allah.
Ha, kimin gözlükleri daha büyük?
Allah Allah.
Çünkü
Ta çünkü verirsen soru anlaşılır.
soruyu okuyayım.
Ha oku, okuyabilirsin.
Soruyu okuyorum. Soru şuydu arkadaşlar. Hangi tepkikolik üyesinin hayatını yaşamak istemezdin diye. Ben Orhan'ınkini çok zor buldum. Çok business çünkü yani. Asla yapamam yani. Tamam öyle.
Aren, nasılsın şu an?
İyi değil abi.
Valla içinden bana küfür ediyorsun değil mi?
Çok kötü ya.
Ettin, tamam.
Oğlum bu fena.
Canın sağ olsun.
Açıyorum ben.
Bakayım ben de.
Aren'in sorular da zor bu arada ya.
Bir şey diyeceğim. Bunu
Oğlum evet, siz manyak mısınız ya?
Şatı ben şöyle koyayım arkadaşlar. Aren içecek çünkü.
Nice.
Ice dedi.
Tamam gözükecek, şöyle koyalım. Evet.
Ya dur be sen de be.
Ya bir dur ya, çocuk orada heyecan terleri döküyor.
Oğlum sen soruyu düşünsün sen ya.
Nasıl bir soru geldi farkında mısın?
Hamdi Bey'e danışalım sen.
Telefonla bağlamak joker hakkımı.
Arayıp bir...
Kime bağlamak istiyorsun?
Yaptık.
Ya çok sıcak mı oldu bana mı öyle geliyor?
Ortak bir karar alalım yani.
Evet, cevabı alalım artık. Buyurun.
Soğuk. Soğuk sevmem. Sıcak ortam severim yani.
Okey.
Ondan sonra bir de gevezelik.
Soru buymuş değil mi? Sıcak ortam.
Çok konuşmayı sevmem.
Sanki sen bir şeyle alakalı bir özellik verecektin ama geniş anlamda söylediğin gibi hissettim.
Arkadaşlar.
Ne? Cevabı sen söyle.
Sorunca ortamın soğuk olmasını sevmiyor ve çok konuşulmasını sevmiyor o anda gibi.
Abo, soruyu anladınız mı?
<laughs>
Bilmiyoruz. İki taraflı soru da olabilir. Evet Aren, soruyu okuyor musun? Yoksa artık yavaş yavaş seni mezara doğru gönderiyor muyuz?
Ya sikeyim ya.
Bir yudum. Çok küçük bir yudum.
İçeceğim mi?
Çok küçük bir yudum.
Ben harbiden kaka yapacağım. <laughs> Söyleyeyim yani bu yayının sonunda. Aa, ne kadar içeceğim? Hepsini içecek miyim?
Bir yudum.
Number 2. Ne bir yudumu ya? Hayır, içeceğim hepsini.
Öyle öyle. Sana da öyle, sana da öyle.
Kanka sana da öyle.
Bana fazla doldurttun oğlum.
Oğlum hayır, sen de bir tane içtin, o da bir tane içti.
Bir şey diyeceğim. Kussa ne olacak ya? Erkek adam ya.
Kanka yok.
Yarın sabah toplantım var oğlum.
Şey oğlum çok acı.
Aykut gülecek şimdi. Püskürecek.
Tamam hop hop. Su, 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 su. Çerez su, çerez su.
<laughs> Ay. Prensesim ya.
Oğlum sen nasıl içtin lan anasını satayım?
Kanka benim midem...
Hakikaten çok acı, aşırı acı arkadaşlar.
İğrenç midesiz hayvan bir adam ya.
Oğlum bir kere ne olmuştu biliyor musunuz?
İnek toynağı falan çıkacak içinde yani. O derece iğrenç bir şey yani.
Oğlum benim
Yani böyle at sıçsa böyle içine yine okey yani. O derece bir adam.
adam iğrenç derken enhance etti, fark ettiniz mi? Geliştirdi o kelimeyi. <laughs>
Abi şunun içerisinde yüzen şeyler iğrenç. Evet Mert'cim sendeyiz.
Bendeyiz. <laughs>
Hakikaten kolay sorular gelmiş.
Bunun cevabını vermek isterim ama ya.
Özür dileriz Aren. Cevabını vereceksin zaten, soru okumuyorsun. Hala olayı anlatıyorum hala
Ha, oyunu anlıyor
Hayır,
ya.
daha yani.
soruyu da söylemek isterim bunu.
E söyle.
Bana ne yani bunun?
Bu arada bir şey diyeceğim.
Önce cevabı ver.
Bir şey diyeceğim abi. Daha çok soru koysaydınız keşke.
Var var, 3 tane daha var. Bunlar bitecek, 3 tane daha soru gelecek.
Ha, var mı? Daha bir de içilebilir bir şey koysaydınız aslında daha iyi olurdu.
Tamam. Tarif ediyorum.
Bari. İğrenç bir adamsın. Miden yok.
Dinle ama dinle.
Sona doğru kalınlaşıyor.
Evet.
Ve haylice büyük.
He, anladım.
Soruyu söylüyorum.
Ben abarttığını düşünüyorum biraz.
<laughs> Burak'ın burnunun şeklini tarif eder misin?
Bu mu gerçekten soru?
Evet, al.
Abi o hazırladı hepsini. Ben hiç...
Oğlum bana ne garezim var ya?
Emre, ben bu sorulara hiç dokundum mu?
<laughs> Bence Emre'nin bir garezi var <laughs> burada.
Evet.
Kaç kişi?
Açalım. Yine mi zor lan?
Ya bu oğlum bu manyak mı ya?
Yani kafasına göre. Biz ters mi oturduk acaba?
Ama söylemiyor sonra, benim dediğim şeyi söylesen vallahi rahatlatıyor insanı.
Senin soru daha mı kişisel?
Ben cevabı anladım şu anda. Çünkü cevap şey olsa okursun.
Ama bak demek ki izleyicileri temsilen gülüyor ya.
Her erkek yapmıştır.
Kaç kere? Kaç kere?
Her erkek yapmıştır.
Kaç kere?
Oğlum ben ciddi şekilde birazdan kaka yapacağım. <laughs> Şaka. Şu an aşağıda var hissediyorum yani.
Bir cevap alalım. Evet cevabını ben Aren yerine söyleyeyim. Cevap evet Aren için. Ve birçok kez aslında
Birçok kez.
Birçok kez demedim abi.
olan bir evet.
Bu ne ya beni?
Öyle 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 öyle.
Defalar, her erkek birçok kez.
Bu oyunu ben hariç herkes oynuyor şu an ya. Birçok kez demedim.
Aren. Heh.
Yapmayan var mı? Her erkek yapmıştır dedim.
Evet.
Ben bilemenko.
Sen kaç? Bunun sorusunu ben okuyabilirim istersen.
Hayır canım, mümkün değil. Hayır.
İçecen mi?
Hayır mı? Çok az.
Allah Allah, ne yapmış acaba lan?
Tamam. Bırak.
Şu an şok. Bence abonelere soruları gösterelim oğlum.
Emre'yi getireyim, bir vurmak ister misin bir tane? Evet, yeni sorularımız geliyor. Şartlarımız yenilenmeye gerek yok zaten.
Gerek yok.
Evet.
Ama chatten yazan bir şey var mı ya? Kimse yazmıyor bir şeyler.
Bence Aren'in hoşuna gitmeye başladı yazmışlar. Evet.
Başıma ağrı girdi ama.
Ben bu arada bir kere içtim ha.
Ha.
Ya, öyle soruları ben de bir kere içerdim.
Bir dur bakayım.
Sadece cevaplar bunlar mı, cevap seçenekleri?
Şart geliyor, şart. Efendim?
Cevaplar böyle mi cevaplanacak?
Evet.
Ben çok yoruldum. Ben bir daha gelmeyeceğim bu bölümlere ya.
Sana daha basit şeyler çekelim artık.
Böyle tam şey olarak, kalıp olarak. O zaman soruyu gösteririm.
Niye?
Başka bir anlam çıkmıyor çünkü.
Hayır, her anlam çıkar.
Abi genzime kaçtı su ya.
Evet. Evet.
Evet ne ya?
Evet, ne?
Evet, yakalandım.
Bunun sorusunu bence okuma.
Maalesef. <coughs> Bunu tabii yutabilirsin.
Geleceğin için. Versen onu bana.
Yut.
Yok <laughs> ediyoruz.
Ama gösteririm diyordun az önce.
Arkadaşlar yok ediyoruz. Hepsini mi içsin? Hepsini içiyor.
Ha?
Götü yiyorsa hepsini yesin, içsin.
Okumadığın için hepsini içiyor. Ha, yiyorsa tabii. Cesareti varsa.
Benim götüm yemedi, ben açık açık söylüyorum. Benim götüm yemedi.
Ya sen de bu gerizekalı özgüven nereden geliyor ya?
Kanka bir kere Orkun'un acısı var biliyor musun?
He.
Exatlon acısı. Onu aç karnına içmiştim. Ölüp geri dönmüştüm. Bayağı ölmüştüm yani. Hatta ambulans falan çağırmışlardı yani. Öldüm diye korkmuşlardı.
Yakalanmış.
Öyle.
Ne yaparken yakalanmış biliyor musun?
Çapari.
Bilmiyorum.
Bilemenko.
Çapari mi?
Ne yaparken yakalanmış.
Çapari ne lan?
Çapari işte oğlum.
Öyle bir şey değil.
Ve kim yakalamış?
Çapari.
Onu da söylerdim de ayrıca bir şat lazım. <laughs>
Evet. Aren'le devam ediyoruz. Aren inşallah kolay bir...
Sorular nasıl, yorumlar?
Oh.
Cevap vermeden önce bir dursana abi ya.
Durduk. Drop mu var?
Evet.
Aren şu drop'u çözemedin lan.
Baba uzaklaşıyorum oradan ya, ondan oluyor ya. Çokonat mokonat bir şey yok mu ya?
<laughs> Ya Aren yeter ya. Seni hayatta tutmak çok zor.
Cevabı söylüyorum. Kesinlikle Mert.
Bak
Kesinlikle. Açık arama.
Tepkikolik'in en yakışıklısı kim? En komiği kim? En zekisi kim? Tamam, buldum. En zekisi kim?
Mesela soru negatif bir soru çıksa üzülür müsün?
Evet, sen en zeki...
Sikim.
Evet.
Soru kötü bir şey çıksa üzülür müsün? Mesela açık ara Mert dedi ya.
Üzülmem ya.
Evet, soruyu okuyor muyuz? Yoksa...
Okuyorum soruyu. Şu an burada
En büyük kimdir?
En kötü giyinen kişi kim?
Ben. Kesinlikle bunu ben de derdim. Ya siktir, ne yapıyorsun, göbeğimi açıyor.
Evet.
Evet. Katılırım.
Yani çok şey bir durum değil.
Çok da Sikimde ayıptır söylemesi. <laughs> Yani şöyle. Kıyafetime önem vermeden önce daha binlerce şeye önem vermem lazım. Uğraşamayacağım.
Aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim.
Daha neleri düzeltmem lazım.
Evet, bu zor bir soru değildi zaten, o yüzden.
Çok şükür ilk kez kolay bir soruya denk geldim.
Evet, oğlum senin için biz her zaman seni kayırırız bundasın.
Oğlum bunu geçtik ya ama.
Geçmedik.
Oğlum geçtik, ben okudum.
Hayır oğlum, birinciyi okudun ya.
Bu niye boş? Bu nasıl?
Bir dursana.
Çok iyi soru lan bu.
Bir dursana.
Tamam.
Son bu oyunu seninle oynadığımızda ikimizin yaşadığı bir durum vardı ya.
Evet.
O... Ha.
Bu sefer istemiyorsun.
Ha.
Tamam. Bu sefer seni seçmemi istiyorsun.
Ya hayır, ben şey yapmadım.
Tamam. Ben anladım. Aren. <laughs> Hayır.
Şakasını yapıyor.
Yok, niye Aren?
Gerçek cevabını bilmiyorum.
Cevap Aren. Niye Aren? Bak sen kendin de dedin. Kaslı güçlü çocuk.
Oğlum bak.
Kaslı yiğit, yiğit bir çocuk bir kere.
Beni sinirlendirmek için diyorsan.
Bak Aren'i seçiyorum çünkü yiğit bir çocuk. İri cüsseli bir çocuk. Atıyorum yani orada bir şey olsa, bir durum olsa hani insan görsek bir şekilde. Aren var. Ha, Aren. Hadi. Soruyu da söylüyorum. Issız adaya düşsen Aren ve Burak'tan hangisiyle düşmek isterdin?
Flashback.
Arkadaşlar ben ikisi arasından Orkun'u seçerdim. <laughs> Çünkü bir dakika gel buraya gel.
Oo, anladım ben. Ben anladım.
Gel buraya gel. Nasıl çevireceğim? Burak. Şöyle soru şuydu. Hangisini seçerdin? Tatlıcı mı? Orkun mu gibisine?
Flashback.
Aren de kaldırır.
<laughs>
<laughs> Ne var ya?
Niye? Sen niye üzüldün Burak peki?
Oğlum sen bir kere ıssız adaya düşme, evinin lüksünde kal istiyorum belki bir yandan.
Evet abi.
Yani ben sevdiğimi niye alayım zaten ıssız adaya? O hayatını yaşasın. Benim sevdiğim Allah işte aradığım free kick.
He. Burak kalk yerine yat Burak.
İşte aradığım dasquad Edits.
Burak kalk. Kalk yerine yat Burak. Kalk yerine yat.
Hayır, kamerada ben gözüküyormuşum diyerekten.
Kalk yerine yat Burak.
Burak arada gitti.
Orada yatarken gözümden yaşlar pıt diye düştü Mert.
Ya.
Yani senden gözyaşı çıkarken seyircilerimizden
Kim bilir neler çıktı.
demek istemedim ama. <laughs> Hani kameraya özellikle zoomlandıysa bir yerlere <laughs> diyerek.
O zaman benim için bari şu şatı iç.
İçtim ya oğlum, ne yapayım istersen aç damacanayı fışkırtayım ağzıma.
<laughs> Nereye
Şöyle şöyle.
Ha, içemez.
Şey yap.
Ilık ılık.
İçemez, içemedi.
Zamanla gelelim oraya.
Canı sağ olsun.
Açıyorum.
Evet, açalım.
Hadi. Cevap ne? Var ya bunu canlı yayını izlemeyen anlayamaz.
Söylüyorum.
Yine boktan bir soru geldi arada.
Cevabı söyle önce.
Arada yine boktan bir soru geldi.
Çıktıkça ya.
Çıktıkça çok geniş bir şey oldu. Çıktıkça mı hallediyorsun sorunları?
<laughs> Çıktıkça abi.
Ay, ama süre ortalama ne kadar?
Frekans söyle.
<laughs> Haftada birdir abi herhalde.
Haftada bir.
Değil midir?
Senin haftada kaç?
Ben soruyu anlamadım ki.
O anladığın kadar haftada kaçtır?
Ben soruyu hiç anlamadım. Bu konsepte çok yanlış yani.
Allah'ın seversen söyle.
Hiçbir fikrim yok soruyu.
Ya da şey, bir
Asla.
Çocuğu ben söyleyeyim her gün bu çocuk da neyse şimdi.
dakika. Bir dakika.
Şey oynanır,
Ha tıraş değil mi soru?
Haftada bir.
neyse. Nedir o?
Tıraş olma falan değil mi?
Haftada bir ya da gerçi değişiyor, 4-5 günde bir de olabilir.
4-5 günde bir ha. Çıktıkça dediğinde peki ne anlamalıyız acaba? Ne?
Atıyorum dışarıya çıktıkça gibi.
Ya da growth olarak mı acaba? Neyse bana ne canım, takıl iste. <laughs> Soru bana sorulmadı. <laughs> İç.
Söyledim ya oğlum. Ha, soruyu söyleyeceğim değil mi?
Söyle.
Söylersen içmezsin.
Söyleyeceğim.
Hı hı.
Söyle.
Özel yerlerini ne sıklıkla tıraş edersin?
%100 anlamışım biliyor musun? <laughs>
Haftada bir. Senden de cevap alalım.
Niye? Ay bana sorulmadı.
Yoksa şat. Ya cevap ya şat.
Bana sorulmadı.
Abi bugün hep benim kalbimi mi kıracağım peki
Evet abi, harbi
Bak abi.
sen ya? Ne istesem hep üzdün, üzdün, üzdün.
ayıp lan. Ayıp. Harbiden galiba son bölümün olacak ha.
İlk
Ağladım gittim orada yattım seni bekledim orada
Tepkikolikteki son günün.
bölümde bak
üzüldüm.
Tepkikolikteki son günün bu senin.
ilk şatta dedin ki oyunun konsepti bu. Oyunun konseptine uygun oyna, bozma.
Bakayım oyunun konseptini anlattım, bozdun orada sıkıntı yoktu bir kere şimdi benim içimi bozsan sıkıntı mı var?
İçtim o yüzden. Oyunu bozduğum için içtim.
Ben sana net bir şey, tepkikolikteki son günün olabilir bugün.
Şimdi arkadaşlar son sorulara geldik.
Sıra bende.
Sıra Mert'te.
Cevap veriyorum.
Son soruyu açıyoruz.
Erkek.
Mal ya.
Bu çocuk hakikaten şey ya.
Harbi mal.
Ondan sonra diyor ki beni işe al diyor.
Yani
Bir şey diyeceğim. Cevap vereceğim ya.
Hı hı.
evet.
Cevabın cinsiyeti erkek.
Evet.
Tamam zaten ismini söyleyeceksin. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bunda bir değişiklik yok.
Ama o senin mallığını değiştiren bir şey değil şu anda.
Hani mesela ben o kişinin adını söylediğimde bu kişi erkek mi kadın mı acaba diye bir soru işareti.
Konsept o değil abi. Şu soruyu okuma. Nokta.
Bravo.
İsterse göt yazsın, isterse eşek yazsın, isterse erkek yazsın.
Kanka.
Soruyu okuma ya. Tek bir kural var kanka oyunda.
Alışkanlık.
Ne? Hep soruları sesli mi okursun evde?
Hayır, ben böyle önüme kart gelir, ben hep sunarım.
Evet bir cevap alalım. İnşallah aklımdaki kişiyi söylemezsin de.
Ne?
İnşallah aklımdaki kişiyi söylemezsin de bir şey olur.
Mr. Beast.
Hayır.
Niye?
Yerli.
Allah Allah, öyle yazmıyor kardeşim ya.
Ya yerli, hadi geç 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 yerli. Yerli ya geç.
Yerli baba yerli.
Benim ağzımdan yerli çıktı mı okurken?
Allah Allah.
Çıkmadı.
Evet dedin sen, yerli dedim bu.
Dedin. İlk onu dedin.
Oku.
Hadi hadi hadi.
Oğuzhan Uğur.
Aa, olabilir.
Evet.
Oğuzhan Uğur. Evet.
Kesin Oğuzhan Uğur.
Bence cevap o değildi de neyse.
Ben bunu içiyorum.
Evet.
Hangi YouTuber'ın yanında olmak isterdin soru.
Öyle olsa okurdu abi.
He.
Oğlum hepsini içme.
O kadar sil onu, at bir yere.
Ya ben seni safra kesene ayrı.
Ben Mert yerine cevap vereyim mi?
Hayır tabii ki. Hayır tabii ki.
Peki düşündüğüm kişi değil mi?
Hayır. Ben direkt şey düşündüm.
Gıdı gıdı.
Neyse dur, söylerim sonra. Hadi görüşürüz. <laughs>
Evet. <laughs> Mert cevap olarak.
Cevabı vermek hiç istemedim. Ay, soruyu söylemek.
Arkadaşlar, ben acaba ne olabilir soru? Sizler de bir düşünün.
En yakın arkadaşın olmak istediği kişi kim?
Abi öyle olsa okurdu ya.
Okur mu?
Sert bir soruydu evet.
Hadi ya.
Ama ne olduğunu söylemiyoruz.
Artık neydi? Ama bölümün konsepti bu yani. Eninde sonunda söylersek anlamı kalmıyor.
Bravo.
En overrated kanal mı?
O yüzden konuyu geçtik.
Overrated kanal mı?
Abi geçtik. Çocuk şatını içti, saygı duyacağız evet.
Ben mi okuyayım?
Gene derin düşüncelerde.
Bu zor soru baba.
Aklından.
Aklımdan mı?
Tabii.
Lades mi?
Aa, simsiyah. Simsiyah.
Oha.
Demek simsiyah ha.
Simsiyah mı? Her yeri manasında.
Tabii her yeri simsiyah.
Baştan aşağı mı simsiyah?
<laughs> İstiyorsan burada gösteririm de yani.
Soruyu ben görebiliyor muyum lan? Ben göreyim.
Hayır.
<laughs> Ne alaka oğlum? İkimiz oynuyoruz ya burada.
Yani iki kişi reaksiyon verse soruya.
Göstereyim mi?
Neyi? Hayır hayır. Hayır.
Kanıtlarım da bu arada.
Hayır hayır. Ben bu arada inanmıyorum da yok abi.
Kanıtlayayım mı?
Hayır hayır.
Kanıtlarım bu arada.
Kapkara.
Simsiyah. Kapkara demedim.
Kömür karası diyorlar efendim.
Kömür karası kadar kara değil ama siyah.
Şey olabilir mi? Bokunun rengi.
Hayır, simsiyah.
Hayır ne bileyim. Çünkü sabahtan beri
Simsiyah baba.
O zaman şat.
konu
Ama renk değişimi yok bu arada.
Şat.
Soruyu söyleyeceğiz mi?
Yok yok şat.
Duyacağız mı soruyu?
Şat şat ara. Soru.
Sıkıntılı bir soru ama.
Ha.
Bilemenko.
Ama gösteririm. Aa, şöyle bir şey bir.
Bizi üzecek bir soru.
Şat içmeyeyim, göstereyim.
Aç göster lan.
Olur.
Tamam, çıkar göster.
Tamam.
Çıkar göster. Ne oluyor lan?
Göstereyim mi?
Göster.
Dur ben de orayı bir zoom atayım abi.
Dövme mi göstereceksin acaba?
Yok. Simsiyah diyor oğlum, kömür diyor, şey diyor.
Neyi gösteriyor? Ben. Sen. Doğum lekesi.
Ama marka var.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Ha, donunun rengi. Okey.
Gösteriyorum.
Tamam, bu donunun rengi bana da sorulmuştu ya.
Al abi, simsiyah.
Abi.
Seninki ne?
Benimki mavi, mavimsi şu an.
Mavi.
Mavi.
Mavi renk.
Mavimsi.
Evet arkadaşlar. Zorlu bir oyundu.
Ne? Lan soruları sadece bana zordu aslında oyunun hepsi.
Ne?
Oyunun %90'ı bana zordu.
Aynen, bu oyunun kazananı yok. Gel buraya, kendin kazanmışsın gibi. Kazananı yok abi bu oyunun.
<laughs> Oğlum şey gibi ya, bir tane deyim var. Bir güvercinle satranç oynarsan o yine masaya sıçıp etrafta gezinir diye.